Evet, sevgili basın mensupları, hepinize öncelikle sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugün e, basın kürsüsüne neden basın kürsüsüne neden çıktım? E, bir Kasım iki bin yirmi bir Pazartesi günü Show T V'de akşam saat sekizde Üç Kuruş adlı bir dizi Türkiye'deki vatandaşların izlenimine sunuldu. Herkes dizi yapıyor, normal, yapsın. Ee, sanattır, kültürdür, efendim, hayat tarzlarımızı sergiliyorlar, normaldir. Yalnız Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bir Türk milliyetçiliği kimliği altında hepimiz farklı etnik kimliklerle devletimizi, ülkemizi oluşturduk. Ne güzel. Farklı mozaikler, farklı kültürler ve renkler Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturmuş. Biz de Romanlar olarak bundan gurur duyuyoruz. Bu ülkenin vatandaşı olarak, bu ülkenin bayrağının altında yaşamış, yaşayan vatandaşlar olarak ülkemizde gurur duyuyoruz. Her zaman da ülkemizin emrindeyiz. Askerimize, polisim, polisimize, bayrağımıza saygımız, sevgimiz sonsuz. Ülkemiz için canımızı vermeye hazırız her zaman. Yalnız biz bu ülkemizi bu kadar seviyoruz, vatanımıza bu kadar bağlıyız, milliyetçiyiz. Ya bizi niye bu kadar dışlıyorlar? Niye ön yargıya maruz bırakıyorlar? Niye ötekileştiriyorlar? Ya bu dizi, bir izleyin Üç Kuruş dizisini. Küfür var. Efendim romanlarla ilgili aşağılanmadık mesele kalmadı ya. Bunu RTÜK izlemiyor mu? Bunu ilgili kurumlar izlemiyor mu? Hiç kimsenin çıtı çıkmıyor. Niye ceza yazmıyorlar? Niye para cezası yazmıyorlar? Niye o diziyle ilgili işlem yapmıyorlar? Bakın dizide neler var arkadaşlar. Bir mafyavari bir başrol. Roman mahallesinde çekiliyor dizi. Başrol hep roman oyuncular, roman e, hayatı ve romanlar tanıtılıyor dizide güya. Ama başrol oyuncusu mafyavari, elinde bıçak var. Onun boğazına dayıyor, onun bacağına dayıyor. Efendim küfürler bin parça. Çingene nokta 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 diye geçiyor. Çingene hani suçtu? Ülkemizde çingene terimi suç. Çünkü biz Romuz, Romanız yani. Resmi adımız da bu. Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Parlamentosu'nda, Avrupa Komisyonu'nda, Birleşmiş Milletler'de adımız uluslararası terimlerde de Rom ve Roma geçiyor. Rom tekil, Roma çoğul. Hindistan kökenliyiz. Hindistan'a kadar tüm dünyadaki kendi etnik kimliğimizdeki tüm insanlar kendi Rom ve Roma diyor. Kendi öz dilimizde de, ana dilimizde de Rom ve Roma geçer. Çingene terimi yasak. Onu söyleyenlere karşı nefret ve e, ayrımcılık suçu işliyor diye yasa var. Ona rağmen Çingene nokta nokta diye büyük küfürler, efendim romanları sanki kumarbaz, uyuşturucu bağımlısı, hırsız, efendim mafya tarzında bir kişiymiş gibi tanıtan bir başrol.
Vurdulu kırdılı cinayet işleyen bir başrol oyuncusu var ama kimsenin çıtı çıkmıyor. Bakın, Roman sivil toplum kuruluşları da bundan çok rahatsız. Romanlar da bundan çok rahatsız. Sabahleyin Show T V bir yayın yapmış. Orada dizide oynattı. on kişi on beş tane, on on beş tane romanı almış, dizide para verip oynattı. Ne düşünüyorsunuz roman dizisi hakkında deyip çok memnunuz dedirttirmiş, program çekmiş. Çünkü neden? Büyük bir tepki var. Onu kapatmak için Show T V ve Üç Kuruş dizisi Ay Yapım, Ay Yapım yapıyor bunu. Bizim milletimizi, kimliğimizi hiçe sayıyor. Romanlara hakaret ediyor ve efendim üç beş tane romanı para verip konuşturmuş, çok memnunuz. Böyle bir tarz var mı? Bu ülkede insan hakları var. Bu ülkede kanun var. Bu ülkede tüm kimlikleri koruyan anayasamız var. Biz ülkemizin kanunlarına, yasalarına inanıyoruz da güveniyoruz da şu an. Ama hani nerede? RTÜK Başkanımızı aradım. Dedim Sayın Başkanım, Çingene nokta nokta diye televizyonda küfür ediyor dedim. Romanları aşağılıyor. Bak, bakın romanlarla ilgili o günkü etiketlemeleri söylüyorum size. Romanlar alkolik, romanlar kaba, romanlar suça meyilli, romanlar mafya, romanlar hırsız, romanlar potansiyel suçlu, çingene, küfürbaz, duyarsız, kapkaççı, katil. Dizinin verdiği bu. Peki RTÜK niye gerekeni yapmıyor? RTÜK bana bir rapor atmış. Sayın Başkan'la da görüştüm, Ebubekir Bey'le. Çok nazik bir beyefendi sağ olsun. Hemen e, döndü bana da, teşekkür ediyorum. Ama yayınladığı bir rapor var. Bize attığı rapor. Ben hakikaten fakülte mezunu hiçbir şey anlamadım. İzleme kurulu varmış. İzleme kurulu hiçbir şey yapmamış. Ya en ufak affedersin şuradan bir hanımefendinin göğüs çatalı görünüyor, ceza yazıyor. Etek bilmem ne oluyor, ceza yazıyor. Buna niye ceza yazmadın? Uyardık dedi. Bir daha yaparlarsa şöyle yapacağız, böyle yapacağız. O bizi tatmin etmiyor bir kere, onu söyleyeyim. Bunun dışında bakın, romanlara dair herhangi bir bilgisi olmayan bir çocuk ve bir vatandaş bu diziyi izlediğinde biraz önceki ön yargılara sahip olacak. Nedir? Biraz önce söyleyeyim. Mafya, suça meyilli, alkolik, potansiyel suçlu, küfürbaz, kapkaççı, mafyavari bir tarz. Elinde bıçak, vurduğu vurduk, kırdığı kırdık. Ya böyle bir diziyi çocuklarımıza nasıl izletirsiniz ya? Böyle bir diziyi kadınlarımıza, gençlerimize nasıl izletirsiniz? Çünkü orada cinayet işleniyor bıçakla. Bıçağı batırıyor. Ve bir roman olarak diyor ki çingene olarak yapıyorum diyor bunu sana diyor. Ya böyle bir şeyi biz ön yargılarla yıllardan beri bu ülkede mücadele ediyoruz. Ayrımcılıkla mücadele eden bir toplumuz. Yani ben de herkes gibi olmak istiyorum ya. Benimle ilgili kimse ön yargıya sahip olsun istemiyorum. Türk vatandaşıyız. Niye romanlara karşı bu dizilere efendim engellemiyorsunuz? Niye engellemiyorsunuz? Bakın hakikaten bu diziyi izleyen bir çocuk romanlara karşı bu belki de ön yargılara sahip olacak. Belki kin ve nefret duyacak. Belki bizden, mahallelerimizden çekinecekler, çekiniyorlar da. Bu diziyle ilgili derhal gereken yapılsın.
Çünkü bunu neye istiyoruz? Kendi vatandaşımız bunu istiyor. Ben istiyorum. Ben de bir vatandaşım. Benimle ilgili böyle bir dizi çekilsin istemiyoruz. Yine aynı şekilde e, iki bin on beş yılında bir roman havası vardı. Bir kanalda yine. Derneklerimiz şikayet ettiler. Bu dizi hemen kaldırıldı. Çünkü o da aynı şeyleri e, romanlarla ilgili önyargı, ayrımcılığı tetikliyordu, körüklüyordu. O diziyi kaldırdılar ama bu diziyle ilgili hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir şey yapmadınız. Dolayısıyla RTÜK e, kurumunu göreve davet ediyorum. Sayın Başkan, Sayın RTÜK Başkanı, bizi tatmin etmedin, haberin olsun. Bugün konuştum seninle ama bizi tatmin etmedin ya. Bir rapor yayınladım dedim. Ben dedim herhalde çok etkili bir rapor ama hiç bizi tatmin etmedin. Ne cezalar yazıyorsun ne kanallara. Ona da yaz bari. Bak Show T V'nin yani yönetmenleriyle de görüştüm. Yani hiç geri adım da atmadılar. Ya bizi ön yargıya maruz bırakıyorsunuz. Ötekileştiriyorsunuz. Kin ve nefret suçu işliyorsunuz. Anayasal bir suç işliyorsunuz. Gene söylüyorum ama anlayan dinleyen yok. Yani e, bu böyle giderse bilmiyorum. Diyorlar ki dizinin bir dahaki bölümlerini izleyin, değiştireceğiz. Ama yapıyorsun işte. Küfür ediyorsun resmen ya. Resmen küfür ediyorsun ya. Şimdi sizin önünüzde bunu söyleyemiyorum ama öyle kötü bir küfür ki bütün çocukların dilinde. Dolayısıyla bu konuda RTÜK görevini yapsın. Şu an yapmıyor görevini. Sayın Başkan, görevinizi yapmıyorsunuz. Şu an yapacaksınız. Yapın. Biz bunu talep ediyoruz sizden. Diziyi şu an herkes seyrediyor arkadaşlar. Bir fragmanı vardı dizinin, ben utandım. Gerçekten utandım. Yani RTÜK, RTÜK de seyrediyor ha. Vatandaş seyrediyor da RTÜK'te yetki var, RTÜK de seyrediyor. Hiçbir şey yapmıyor. Türkiye seyrediyor. Yani üç kuruş. Dizinin adı bile aslında ayrımcılığı körüklüyor ya. Roman mahallesinde romanları konu alan bir dizi çekiyorsun. Roman hayatını anlatıyorsun güya. Bizim hayatımızı hiç anlatmıyor dizi. O mafyavari, cinayet e, vari bir adam başrol olmuş. Roman çocuğunu çingene diyor orada güya bir de. Hakaret zaten. Çingene çocuğu diyor. O hele bizim mahallemizde hiç yok. Bizim hayatımızı hiç betimlemiyor. Dizide bir düğün yapmışlar. Roman düğünüyle hiç alakası yok. Roman hayatıyla hiç alakası yok. Yani biz anlamadık. Nasıl roman mahallesi? Üç kuruş. Dizi zaten, dizinin başlığı zaten hakaret. Üç kuruş. Roman hayatını çekiyorsun üç kuruş diye. Benim için de senin dizin bir kuruş etmez. Benim için senin dizin bir kuruş etmez. İnsanları kötü göstererek, aşağılayarak, ötekileştirerek ay yapım dizi çekiyorsun. İnsanları yüzyıllardan beri, yıllardan beri ötekileştirmeyle, ayrımcılıkla mücadele ediyor. Sen geliyorsun bir diziyle bunu körüklemeye çalışıyorsun, körüklüyorsun. Bizim mahallelerimizde insanlar onun için girmiyor. Dolayısıyla senin dizin de benim gözümde bir kuruş etmez. Ay yapım. Üç kuruşluk dizi dediğin bir kuruş etmez. Hepinize çok teşekkür ediyorum sayın basın mensupları.